Sual, cemaatle namaz kılmanın faziletleri nelerdir? Cevap, bir kimse, cemaat ile iki rekat namaz kılsa, yalnız 27 rekat namaz kılsa, yine cemaat ile kıldığı iki rekatın sevabı ondan ziyadedir. Bir ay vayette, yalnız bin rekat namaz kılsa, yine cemaat ile kılınan iki rekatin sevabı daha ziyadedir. Cemaat ile namaz kılmanın sevabı çoktur. Bunlardan birkaçı beyan edilmiştir. Bir müminler bir araya geldikte birbirlerine muhabbet hasıl olur. İki cahiller alimlerden namazın meselelerini öğrenirler. Üç bazısının namazı kabul olur ve bazısının olmazsa kabul olanların hürmetine, kabul olmayanların namazı dahi kabul olur. Hadisi şerifte, Ey ümmetim ve esabım, sizin için iki yol koydum. Biri Kur'anı Azim-i diğeri Sünnetimdir bunlardan gayri yol tutan kimse, ümmetim değildir, buyuruldu. Abdülgani Nablusi, Rahimehullahü Teâlâ, Hadika'nın 99. sahifesinde diyor ki, Allahü Teâlâ, İslamiyet'in bir kısmını Kur'an-ı Kerim ile bildirdiği gibi, bir kısmını da, Peygamberinin, sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem, sünneti ile bildirmiştir. Resulullah'ın sünneti, onun inandıkları, söyledikleri, yaptıkları, ahlakı ve birinin sözü veya işi karşısında susması böylece kabul ettiğinin anlaşılmasıdır. Bu hadisi şerif, Edille-i Şeriye'den ikincisini göstermektedir. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 284 Kaynak Dinimizislam.com